Kitabullah bize, takva sahiplerinin mallarında yardım isteyenlerin ve yoksulların belli bir hakkı vardır diyor. O halde elimizde olanı paylaşmak, bizler için başkalarına lütfetmek değil, üzerimize düşeni yaparak nasip almaktır. Kardeşlerini Unutma Derneği olarak sizleri, bereketin oluk oluk aktığı kurak topraklara, kardeşlerimizle aynı sofrayı paylaşmaya, gönlü zengin olanları, fakirin gönlüne sevinç olacak sofralar kurmaya davet ediyoruz.
وقنا عذاب النار. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب.
Yetimler Yetimi Efendimiz, ben ve yetimi kollayıp gözetleyen kimse, cennette beraberce bulunacağız buyurdu. Hatırına alemler yaratılan Habibullah'la bir olmaya, bu yolculuğa siz de davetlisiniz.